adı gibi süper bir ürünümüz var. Süper yağ çözücü. Bu ürün yine kurumuş, yanmış yağlı lekelerde, her türlü lekede etkin bir temizlik sağlar. Pratik kullanımı ile gerçekten kolay bir şekilde kullanılır. Sabun bazlı olduğu için ne yüzeylere, ne cildimize, ne de sağlığımıza, akciğerlerimize asla zarar vermez diyoruz. <clears throat> En önemli etkilerinden biri de sadece yüzeye değil, üzerimize damlamış yağlı lekelerde de etkinlik sağlamasıdır. Şöyle bir deneyimiz var. Bir bez parçası üzerine yağlı bir böyle karışım döküyoruz. Ardından yağ çözücümüzü hem ön bezin hem de arka bölümüne biraz püskürttükten sonra dikkat edin, temiz suyun içerisine bezi bırakıyoruz. Yine elimizi bile değdirmeden şöyle birkaç saniye çevirdiğimizde tüm lekenin kendini suya bıraktığını, bezin tertemiz olduğunu gördük bile. Peki ya o saatler alan, bazen tabii ki saatler alan kurumuş, yanmış ocak kirlerinde ne yapacağız? Yine yağ çözücümüz devrede. Gördüğünüz gibi yanmış lekenin üzerine püskürtüldüğünde anında etkisini gösterir. Perla bezlerle de yüzeyde dağılmadan kolaylıkla temizlik sağlar. Burada zor kir bezle kullandık. Gördüğünüz gibi çok kısa süre içerisinde donmuş kalıntılar, kurumuş kalıntılar ovmamıza bile gerek kalmadan süper yağ çözücü sayesinde temizlendi bile.